Ya okula gidersin, Allah için okula gidersin. Çocuğunu evlendirirsin, Allah için yaparsan bir anlamı var. Ama ot gibi geldim, ot gibi giderim kafasıyla yapıyorsan bu zulümdür.
Evet.
Yoksa çocuğun olur, İslam'ı tebliğ eder, Kur'an'ı tebliğ eder, gider, Arakanları kurtarmak için gayret eder. Değil mi? Suriyelilere yardımcı olur. Sevgi göstertir. Mesela karısı da yine Allah için, İslam için gayret ediyordur. Bu tamam. İş yeri vardır, kazandıklarını Allah için harcıyordur. Bu tamam.
Evet.
Ama burada adam sadece dünyayı yaşamanın peşinde. Ahireti unutmuş, Allah'ın rızasını unutmuş.
Evet.
Cenneti, cehennemi unutmuş. Bizim sözümüz onlara.
Müminlerin şöyle bir duası vardır. E, ayette geçiyor. Kovulmuş şeytan anlar sanırım. Allah dünyayı isteyene dünyayı veririm ama ahiretinden yoksun kalırlar diyor. Müminler, şu, e, müminlerin bazıları şu şekilde dua ederler. Allah'ım bana bu dünyada da iyilik ver, ahiretinde de iyilik ver, ateşin azabından koru bizi inşallah diyor.
Maşallah. Maşallah. Biraz açıkla bu ayeti anladığını.
E, dünya hayatındaki insanların birçoğunun dünya hayatını isteyeceklerini e, ve Allah rızası için yapmayacaklarını e, söylüyor Allah burada.
Doğru.
E, dünyayı isteyene dünyayı veririm diyor. E, müminler, müminler de diyor. Hem dünya, öncelikle ahiretini isterler diyor, sonra dünya hayatını isterler diyor. Allah ahiretini isteyene dünya nimetlerini de veririm diyor.
Ya ben tabii ümitle korku arasındayım. Cennete de gidebilirim, cehenneme de gidebilirim. Allah'ın herhangi bir kuluyum ben. Ama mesela akademiye gittim. Ben İslam'ı tebliğ için gittim.
Evet.
Sonra felsefeye geçtik. İslam Üniversitesi'nin felsefe. Yine İslam'ı tebliğ amacım. Mesela bu ev güzel, lüks gösterişli ama burada yine Allah'ın rızasını amaçlayarak bunu yapıyorum. Yani hepsini mesela tamam gösterişli, şık giyiniyorum. E bu da İslam'ı tebliğ amaçlı. Çünkü Müslümanın güçlü görünmesi, e, kaliteli görünmesi Hazreti Süleyman'ın yaptığı bir yöntemdir. İslam'ı tebliğ de hayatidir bu. Çok önemli bir konudur.
Hocam müşrikler elçiye e, Kur'an'da şöyle belirtiyorlar. Onların e, bağı ve bahçesi olması gerekmez miydi diyorlar.
Evet.
Yani peygamber olması için.
Yok normal.
Yani zenginliği olması gerekmez miydi?
Tabii. Tabii. Hatta daha da geliştiriyorlar. İşte gökten melek inmesi gerekmez miydi? Yani orada kasıt muhalefet.
Evet.
Zıtlık olsun.
Evet.
Samimi olarak Allah'ın rızasını arayanları da Allah güzel bir hayatla yaşatacağını bildiriyor ayetinde.
Evet.
Şeytanlar var sanırım.
Evet.
Erkek olsun kadın olsun kim salih bir amelde bulunursa biz onu güzel bir hayatla yaşatırız. Ve yaptıklarının karşılığını en güzeliyle ahirette veririz.
İnşallah.
Maşallah. Mesela bir yobazın böyle evi olsa bir kişi evinin içine sokmaz. Tamam benim evim var ama bak bütün Müslümanlar geliyor, müminler geliyor. İslam gece gündüz İslam tebliğ yapılıyor. Benim de değil ayrıca. Yani benim kullandığım bir ev diyelim. Bir yobazın evine sen böyle girebilir misin? Yani onun malını kullanmak mümkün mü? Böyle hasis köpek gibi oluyorlar. Acayip azgınlar. Ötleri kopuyor yani. Eve birisi girecek yani tir tir titriyorlar.
Ellerini sımsıkı tutarlar.
Tabii kapıda bekçiler, mekçiler falan böyle. Ama ona menfaat getirecek mesela bir siyasetçi olursa, önemli bir girişçi olursa ona yalakalık yapıyorlar, yağcılık yapıyorlar. Ama bir Müslümanın oraya gelmesi mümkün değil.